Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda Hornstromp Games'in yapmış olduğu Poppy Playtime animasyonlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı bir bölüm çıkmış arkadaşlar ve bakalım hikayemizde bizleri neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ben de sizlerle beraber ilk defa izleyeceğim arkadaşlar. Açıklama kısmına da Hornstromp Games'i bırakıyorum arkadaşlar. Dilimde dönmüyor birazcık, fark ettiniz değil mi? Ben fark ettim. Şimdi play diyelim, başlayalım.
A new playmate.
Yeni bir oyun arkadaşı. Evet.
Is that what you buy online?
İnternetten aldığın şey. Aa, ne aldın?
Four.
Tam istediğim gibi eğlenmek için akşam yemeği hazırlayacağım.
Have fun. I'll make dinner.
Hazırla bakalım bir dakika. Şöyle ben minderimi alayım. Kolumu da koyayım şöyle. Güzel.
Hard.
Aha.
I can't.
Hadi açarsın oğlum. Açarsın.
Oh,
Aa, Mommy Long Leg. Arkadaşlar anne uzun ayak. Biz onu biliyorsunuz öldürmüştük.
Hi.
Bir tane korku oyunu oynamıştık onun.
let me do it for you.
Senin için yapmama izin ver dedi.
Wow.
Aha, thank you dedi.
My new hair.
Aa, yeni el almış kendine. Yeşil.
Thanks, Mommy.
Teşekkürler anneciğim diyor.
You're welcome.
Altta da arkadaşlar Türkçe, Türkçesini açtım sizlere.
And Mommy Show.
Aa, anne şovunu seviyorum diyor.
She seems nice.
O güzel görünüyor. Allah! Şşt.
I have to find player.
Oyuncu bulmam gerekiyor diyor. Lan! Lan saldırıyor saldırıyor. Bak biz bak yine bir şey yapıyor ya.
Now we can charge faster.
Aha, yiyecek.
See?
Gördün mü diyor. Bu harika dostum. Bu harika.
Player, where are you?
Oyuncu neredesin?
Please answer me, player.
Lütfen cevap ver. Oyuncu. Aha, ısıracak.
You're mine.
No, Mommy, please.
Bırak lan. Bırak lan.
You're mine.
Aha.
What?
Yakaladım.
Stay away from him now.
Ondan uzak dur diyor. Ondan uzak dur.
Maggie.
Maggie. Bu benim.
I dare you.
Bırakacaksın lan onu.
Mine.
Uzun uzun ayaklarını gördünüz mü arkadaşlar? Çok uzun ya.
Hug,
Teşekkür ederim.
Okay, buddy.
Aha.
your license, sir.
Evet. İkinci, ikinci animasyona geçtik şu anda arkadaşlar. İkinci animasyonda kaldığı yerden devam ediyor. Bak yeni anne uzun ayak geldi ya. Bak yine geldi.
Can't forget what you did to player.
Oyuncuyla yaptıklarını unutamayız. Bunun için gerçekten bunun için gerçekten üzgünüm.
Said I was really sorry about that. But you know, I get it.
Bak şimdi özür diliyor, gördünüz mü?
It's okay.
Biliyorsun sorun değil, bize katılabilirsin.
You guys, I know what those fools need.
Oo, teşekkür ederim. Aha. Gene geldi. Bu aptalların ne ihtiyacın oldu? Aa, o siyah şey gene çıktı ya.
I never played with them before.
Aha. Anneye döktü onu.
Wanna try it?
Mommy!
Hayır mami, hayır. Bu ne diyor? Bu ne ya?
Feel so much
Çok daha iyi hissediyorum. Oğlum canavar oldu lan.
Please listen to yourself.
Siyah canavar oldu.
It's the X.
Bu X. Aa, bak bir, bir ağlıyor bir gülüyor, bir ağlıyor bir gülüyor ya.
All that noise? Huh?
Aha.
Still wanna play
Aha.
I love you, friend.
with
Poppy Playtime hayır. Aha, kim yakaladı?
Huh?
Aa, sevgilisi kissy missy geldi. Sen böyle değilsin.
We love
Seni seviyoruz. Bak ona e, iyilik uyguluyor şu anda. Gitmeme izin ver. Bekle. Aa, kendine geri geldin. Evet, geri döndün. Helal sana, geri döndün lan.
What?
Aferin. Sarıldılar birbirlerine. Kurtuldu.
So sorry.
Kissy Missy iyi misin? İyi misin dostum? Seni seviyoruz. Hayır Kissy Missy. İyisin. Ah, kendine geldi işte bu be. Aferin sana.
Let it go.
Evet, gene cupcake yapıyorlar. Soğumaya bırakmışlar.
I'll never get tired of this.
Bu işte. Aha bak gene siyahtan döktü. Bu her şey var ya, bunun altından çıkıyor ha. Vallahi her şey bunun altından çıkıyor arkadaşlar. Cupcake isteyen var mı?
Bon appetit!
Bon appetit.
Cupcakes.
Afiyet olsun.
Who wants cupcakes?
Cupcakes, teşekkür ederim.
Just what I needed.
Tam ihtiyacım olan şey.
Smells amazing.
Biraz koklayabilir. Ha, kırık kalpler.
No!
Kalpleri kırılmış. Lan ne oldu? Aha. Siyah olan buna denk gelmiş ya. Allah, kissy missy de kötü oldu. Aha.
No!
Hayır diyor.
Liar!
Hayır.
Showtime!
Göz Showtime. <laughs> Ortalık karıştı.
All right. Oh, buddy.
Lan iyi misin? İyi misin dostum?
What happened to you?
Sana ne oldu?
What happening? Kissy!
Lan bunu indirmemiz lazım. Kissy Missy canavar oldu ya.
Please!
Hayır lütfen, hayır lütfen bırakın.
Everything as planned.
Her şey planlandığı gibi.
This friendship is gonna break.
Bırak bunu, bırak.
I'm a genius.
Ben bir daim. Öp beni diyor. Aa, sarıldı ona. Helal sana. Evet, buna sevgi gösterince arkadaşlar artık gidiyor biliyorsunuz. Ağladı.
This is getting better and better.
Bu gitgide daha iyi oluyor.
How do I look?
Nasıl görünüyorum? Çok çirkinsin. Çok çirkinsin. Ne oldu? Beğenmedin değil mi? <laughs> Sakin ol.
Calm down, calm down.
Sakin ol. Bak ailesinin fotoğrafını gösteriyor. Bak ailesiniz siz.
You're always alone, always angry, always empty.
Seni her zaman her zaman yalnızım diyor ya. Her zaman tek başınasın. Neden? Çünkü insanlara orada siyah canavarlık yapıyorsun. Aha. Kurtarılmadı lan.
You're my dinner!
Aha, can yiyecek Poppy Playtime'ı. Bırak lan. Poppy Playtime bırak.
No!
Aha. Helal lan sana. Helal sana. Aha ne düştü? Ne düştü?
Go back to your jar!
İçeri geri dön diyor kavanozunuza. Aha geri aldı. Kurtardı. Helal sana dostum. Helal sana.
It's me again. I'm fine.
I am fine. İyi diyor. Bak. Helal size. Sen de sarıl. Sen de sarıl hadi. Sen kurtardın.
Huh?
Bekle. Poppy. Bir şey unuttun diyor. Neymiş o?
You... you did this?
Aa bunu aa kendilerini de çizmişler. Aferin size. Thanks. Teşekkürler deyip sarıldılar. Aha. Poppy Playtime'ın ve e, oyuncunun arkadaşlar be bebek olmuş bunlar.
Maybe I'm
Lan bebek olmuşlar. Bebek bebekleri çıkmış bunların. Çocuklar olmuş galiba. Dur bakalım. Korktu kaçtı şimdi.
the monster!
Bu canavar. Ana küçücük oldu, ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı.
Is he gone?
Sadece bir şakaydı.
You did it again, huh?
Ee, yine yaptın sen diyor.
Me?
Beni arıyor diyor. Aa bunun da küçüklüğü çıkmış. Bebek bebek versiyonlarını izliyoruz şimdi de. Yani emziğini çaldı ya.
Now are you
Ağlayacak şimdi bak, ağlayacak. <laughs>
Uh, There he is!
Ağlama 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 ağlama. Bak ağlarsan kötü olur. Ağlama işte ya. Ağlama, beni de ağlatacaksın bak. Ben de ağlarım.
Clean it!
Al memeni. Tamam. Ana. Bu ne lan, kaç tane huggy wuggy var orada? Sarısı var, yeşili var. <laughs> Kissy Missy de orada. Allah gitti. Süt, süt, sütünü döktün çocuğun ya.
Are you okay?
İyi misin? Allah, Mommy Long Leg de burada arkadaşlar. Bacaklara baksanıza. Kaç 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 kaç.
Just leave me alone!
Beni rahat bırak diyor, istemiyor. Allah, üstündekini düşür, üstündekini düşür.
That oh, box!
Aha. Evet. Çekti onu. Bu işin sonu burada. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Yendik seni.
Help me, please!
Ben sadece yine arkadaşlar edinmeye çalışıyorum. Lütfen bana yardım et.
You're dangerous. Sorry, Huggy.
Aa, senin tehlikeli olduğunu biliyorum diyor. Ölmek istemiyorum. Yardım edelim mi? Etmeyelim, etmeyelim. Bırak bırak düşsün. Ay, aa, bir şey olmadı ki.
What is this heaven?
Bu cennet nedir diyor. Aa, kurtarmış.
Girl, oh, oh, someone is coming.
Kurtarmış. Evet.
Where's the next challenge?
Aha, büyüdüler gene. Gene büyüdüler.
I'm ready for it. Huh? Oh!
Aha, elinde anahtar var.
I have to grab it! Come on!
Anahtar almaya geldim. Huggy wuggy bak alamıyor ya. Şimdi kafasına vuracak bir tane.
Maybe I can use my hands.
<laughs> Belki ellerimi kullanabilirim. Evet. Allah, suratına vurdu ya.
He, he's gonna...
Suratına vurdun ama.
Thing?
O bir şey yapmayacak, merak etme.
Next try.
Bak bak, dövecek seni. <laughs> Seni sonunda bir anahtarı tutturamadı.
This is hard.
<laughs> Surata bak ne hale geldi. <laughs>
Huh? Warning?
Aha, warning diyor. Uyarı diyor, uyarı diyor bak.
I should go.
Belki de gitmeliyim. Tabii ki gitmelisin bence de.
Oh, should I?
Evet evet. Yapmalı mıyım?
Mm. What?
What? Ne oldu?
He, he's moving!
Hareket ediyor. Kaç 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 kaç.
He's alive! Hi.
Tabii ki hareket ediyor. Tabii ki hareket ediyor. Kaç la kaç.
Ah, I have to hide!
Saklanman lazım. Saklanıyor şu anda.
But I, I, oh, oh, never mind.
It's getting closer!
Ha, korkuyor bak işte. Ama sadece bunu vermek istedim diyor.
I just wanted to keep you this.
Anahtarı vermek istemiş ya.
I think you need it more than me.
Benden daha ihtiyacım vardı diyor. Bak iyi biri, iyi biri.
I don't know why I'm sad.
Neden üzgün?
I mean, this is the usual stuff, Hug.
Aa, telefona bakıyor. Bak çocuklar bunları hep böyle kötü hep şey yapmışlar.
You are always aside. Oh. Mm.
Anahtar aldı.
Come on, just go.
Hadi sadece git diyor.
You have the key.
Anahtar sende kalsın. Bak ağlıyor ya. Ben de ağlarım.
I can't do this.
Çok tatlı bir şey ama ya Poppy.
Hey!
Hey.
Oh. Actually, I don't need it.
Aslında buna ihtiyacım yok dedi. <laughs> Bıraktı onu ve sarıldı ona arkadaşlar orada. Şimdi bebeklere geri döndük. Bebekçikler ne yapıyorsunuz?
Can I play?
Merak ediyordum da seninle çok çocuğumla oynayabilir miyim diyor. Hayır, arabasını vermedi bak.
It's okay, don't worry.
Sorun değil.
I'll play with
Ya ile oynarım diyor. Niye vermedi ki çocuğa? O da oynasaydı.
I love a good
İyi bir dövüşü severim.
This will spice
Bu bir şeyleri canlandıracak. Bak gene iksir yaptı. Bak sütüne gene siyah şeyden kattı. Allah.
Why is he
Allah, kaç lan. Kaç geliyor. Oha. Bayağı korkunç oldu.
Oh!
Aha, topunu patlattı. Top gitti. Kaç lan. Bak işte görüyor musun bunu? Bak işte görüyor musun bunu? Pembeli şimdi bunu dövecek. Aa, pembeli ona dökecek şimdi.
Uh, no!
Aha. Hayır. Hayır hayır, bırak bırak.
I got a present for Present?
Bak bak. Bak sana ayıcık veririm diyor.
You can
Hediye edebilirim. Bak mister Hugs'ı alabilirsin.
Mister Hux? Hug?
Hugs sarıl sarıl sarıl.
Huggy?
Aha. Kendine gel, çabuk kendine gel.
No, I hate
Allah, mister Hugs gitti arkadaşlar. Ayıcık gitti.
Where are...
Beyler Allah.
Accurate.
E vuruyor. <laughs> Vuruyor ha. Lan. Dikkat et, dikkat et. Aha, gizli bir iksir.
I have to hurry.
Acele etmem lazım.
Another game to play.
Oynayacak başka bir oyunum var diyor. Allah bak diyor biz diyor.
Remember!
Çocuklarını gösterdi. Bak çocuklarını gösterdi.
Oh!
Şimdi bunu hatırla.
Do you remember?
Hatırlıyor musun diyor. Hatırlıyoruz. Kafasını açacak. Hayır. Ağzına verdi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi e, gizemli suyu verdi.
Huggy, I'm so sorry. I didn't mean
Çok üzgünüm, endişelenme diyor. Gerek yok da onunla oynayabilirsin diyor. Al bakalım.
Oh, so cute.
Ne kadar tatlı. Evet, son animasyonumuza geldik arkadaşlar. Burada bonibon yiyorlar.
I'm starving.
Çok karnım acıktı diyor. Bana da verin, buna da verin hadi.
Can I have the last
Sonuncuyu alabilir miyim? Ver lan ver Poppy. Aa, vermedi işte ya. Neden vermedi ki? O değilseydi.
I'm sorry, I was hungry too. This is my chance.
O benim diyor e, şekerim diyor. Hop döktü üstüne.
Kissy, I know you're hungry.
Kissy. Aç olduğunu biliyorum.
Please. Thank you, Poppy.
Thank you Poppy.
Shouldn't.
Evet bakalım ne olacak arkadaşlar.
Look, I have a candy crate.
Şeker şeker veriyor ama herkesin karnı doymuş. Baksana şişman olmuş. <laughs>
Have fun. They are so stupid.
Bunlar diyor çok aptal diyor ya.
Feel strange.
Ve olan bu tenler. Allah! Canavar oldu yine ya.
Uh, Kissy, something's bad.
Allah! Kissy'ye bakın arkadaşlar. Hep bu var ya. O e, bunun altından çıkıyor işte. Bunun altından çıkıyor.
Oh,
Çok tehlikeli, çok tehlikeli arkadaşlar.
looks delicious.
De, lezzet ye onu da sana da gelsin şimdi. Aa, dişleri çürüdü. Bak işte siz de arkadaşlar çok şeker yeseniz dişleriniz çürüyebilir.
Where is she? She's gone.
Gitti. Nereye gitti?
That was close.
Bu yakındı. Aha! Kaç lan! Kaç!
We're doomed.
Saklan, çabuk saklan, çabuk saklan. Aha.
What does it say?
Kitap var orada.
It's actually what we need.
Aa, kurtarmak için cupcake lazımmış.
We need a
Tamam, cupcake lazım. Bir tane kek lazım bize.
She's coming. We're Can we get a cupcake?
E, nereden alabiliriz diyor cupcake'i. Al bakalım.
Yummy!
Aha, cupcake'i aldı. Hayır yeme sen. Sen yeme. İşte bu. Kekini çalarız. E, dişleri gene gitti. <laughs> Bulduk. Mü- mükemmeliz diyor. Mükemmeliz. Al, yer misin? Ye bakalım.
Thank you guys.
Thank you guys. Onları da kurtardılar arkadaşlar.
What is it? That looks delicious.
Çok seviyorum. Çok lezzetli görünüyor. Çok çok açım diyor. İşte bu kadar.
Enjoy!
Siz de yiyin, siz de yiyin. Alın alın bakalım. İşte bu kadar. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok Huggy Wuggy ve Poppy Playtime animasyon istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ekrana çıkan dev tıklamayı unutmayın. Orada çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.